Sabahtan beri 55.000 kelimelik laf ederek videoya başladım. Benim cahilliğim yüzünden video şey Allah kahretmesin beni. Al şunu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şöyle bir şey oldu, ben normalde lavaboya gitmiştim, kamerayı da Tuğçe'ye vermiştim. Dedim ki sen başla, ben geliyorum. Ondan sonra o da kameranın yani fotoğraf modundayken record tuşuna basmış <laughs> ve video çekiyorum zannetmiş. <laughs> Ama hiçbir şey çekmemiş ve ben gelince fark ettim bunu, öyle kaldı. Neyse, bugün Amerika'ya gelip de kimsenin aklına gelmeyen o videoyu çekiyoruz. Market videosu.
Yaratıcılığımızı konuşturarak market fiyatları çekeceğiz.
Aynen.
Ama ben gerçekten alışveriş yapacağım.
Tabii. Ben de
Harbiden dolabım bomboş. Dolduracağız artık.
Ben de yapacağım.
Bugün böyle.
Şimdi Aldi'ye geldik. Aldi normalde <laughs> bir Alman markası ve ben Budapeşte'de yaşarken orada da vardı. Sürekli gidiyordum. Ucuz, güzel. Güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Ondan sonra yoğurt mort vardı Budapeşte'dekinde. Buradakinde var mı bilmiyorum ama neyse. Ama ben sürekli videolarda, geçen edit yaparken de fark ettim, sürekli neyse diyorum.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Şimdi bugün size altın değerinde bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bir etin pork olup olmadığını nerede anlıyorsunuz? İlk olarak yapmanız gereken şey üstünü okumak. İkinci olarak yapmanız gereken şey, eğer et pembe ise bu pork değil bu. Arkadaşlar hiç benim dediğimi dinlemeyin. <laughs> Almayın.
Carne Pica'da random weight 4.99 mu? Random weight ne abi? Bunun weight'i niye belli değil?
Aşko yani her paketin özel bir ağırlığı var. Mesela bu 13 dolarmış.
Ha.
Nere ama bura bu oturaklı bir yeri belli. 13 dolar ha anlaşılıyor.
Bak şurada bir tane strip steak var. 11.99.
Ne demek acaba bu?
Abi stripizci. <laughs> Bu şey Angus <laughs> zamanında strip club'da çalışıyor.
Strip tavuk var mı? Tavuğun boyu kısa olduğu için yapamıyorum. <laughs> Tamam, saçmalıyorum şu an. Küba boyu yetmiyormuş arkadaşlar.
Ne? <laughs> Öyle bakalım.
Mesela bu 4 kişilik bir aileye gayet tabii yetecek bir tavuk.
Şimdi.
Mesela bu 13 dolar yani.
Ha, bu 13 dolar mıymış?
Gayet
4 kişiliğe yeter tabii. Bir de zaten burada şey olayı var abi. Burada bir şeyleri böyle küçük küçük alma olayı yok ya. Herkes böyle büyük paketler falan alıyor.
evet İnsan olduğu için anca doyuyor.
Aynen. Aynen. Şöyle bir tane şey var. Tavuk göğsü var. Bayağı da büyük bir paket gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. 6.42. Fiyatı 6.42. İyi. 7 dolar. Tekstil'e 7 dolar olur tabii. Neyse.
Ben somon da aldım.
Aa, somon aldın mı?
Evet, 8 dolar.
Bu somon 8 dolar mı? Ben de alayım o zaman somon bir tane. Ama gerçi bizim daha evde etimiz var ya.
Sizin var abi, sizin dolap şu an.
<clears throat> Daha eti bitirmedik. Ama dün var ya yaptığım yemeği kaçırdın ha. 10 numara ele pilav var ya bir güzel olmuştu o.
Hala duruyor değil mi?
Ha, akşam yeriz. Eve gidince yeriz. Dur bakayım bu neymiş? Class mu? Fresh blueberries. Fresh blueberries 2.69. Bundan bir tane ben alayım. Dostlar, yurt dışında <laughs> bildiğiniz gibi salatalıklar tekli satılıyor. Sebebini bilmiyorum.
Bence sebebi gayet açık. <laughs> Bu nasıl bir salatalık?
<laughs> Salatalıklar yurt dışında hep tekli satılıyor. Yani Budapeşte'de de böyleydi. Ve ben ilk Budapeşte'ye gittiğimde salatalığı böyle aldığımda şoka girmiştim. Niye ben kiloyla alamıyorum diye tribe girmişim.
Oğlum bu ne la?
<laughs> Aynen.
Bu nasıl yetişiyor acaba?
Oo.
Bu ne gerçekten? Bu ne? Bunu alalım.
<laughs> Bu çok güzel bir şeye benziyor ha.
Güzel bir şey benziyor.
Bunu bir fırına atarız. 4 dolarmış zaten. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Değil mi? Cidden güzel görünüyor Beşo.
Gerçekten güzel görünüyor. Bunu alalım. Ben alacağım, sen tadına bakarsın istersen. Bak bu salatalar mesela şeyde çok pahalı.
Evet, Walmart'ta falan.
Evet, çok pahalı.
Evet, bence de.
Burada ucuz. Bak 2.89 iyi bu. 2.89'a güzel bence.
Bunlar direkt yıkanmış değil mi Beşo?
Ya ben yine de bir yıkıyorum. Bilmiyorum.
Öyle mi?
Tabii emin olamıyorum çünkü.
Ben yıkamadım.
Aa, bu bizim geçen yediğimiz salatadan bu. Sen o salatadan yedin mi?
Aa, Adem abinin beğendi.
Ha.
Ben o gün toktum, yemedim ya.
Dur ben bunu alayım o zaman.
Hadi ya.
Yaparım yine. Ben salata yiyorum, seviyorum.
Doğru.
O şu bizim yediğimizdi işte. O yüzden ondan aldım. O güzeldi. Tadı güzeldi. Sosu falan da güzeldi. Bir tane blackberries var. 3 dolarmış. Şöyle paketi 3 dolar. Bu kamerayla bir şey çekmek gerçekten biraz zor ya.
Kamera şeye dönebiliyor mu?
Arkaya mı?
Market fiyatları.
Abi 2 İB ne kadar ediyor?
Ben bunların hiçbirini bilmiyorum.
Yani 1 kilo yoktur değil mi bu?
Hayır hayır.
Kaç gramdır sence?
91 gram.
91 gram.
Tabii.
Ha.
Hayır, asla okumadım üstünü. <laughs> Hissiyat yoluyla söylüyorum. Bu 91 gram.
<laughs>
Yani 3-5 tane soğan 1.90'mış. Fena değil.
Beyazları da 1.89. Şuradaki fiyatları da çekmeye çalışıyorum da kamera aşağı dönmüyor ya.
Yumurta 1.98 mi? Yok artık.
Allah Allah.
Niye öyle ucuz?
Bilmiyorum. Ama burada zaten her şey çok ucuz.
Çok iyiymiş peki.
Şimdi bir paket şey var burada. Gösteriyorum şurada. Yumurta var. Aa, Starbucks'ın kahvesi var.
3.85.
5.28.
Çok iyi.
Bir de büyük ha.
Evet, bayağı iyiymiş fiyatı.
5.28'e Starbucks kahvesi. <laughs> Şey, Türkiye'de bir tane küçüğüne 70 TL veriyorlarmış.
Çok iyi ya.
Yani bilmiyorum doğru mu değil mi ama öyle bir haberler çıktı.
Bir de kullanıyorum. Merve yok mu ya Merve? <laughs> Bu bir Merve sarım orada.
Ha, Greek yoğurt var bak.
Ya ben Greek yoğurtu sevmiyorum ya.
Plain.
Tadı şekerli abi bunların. Kahretsin, ben zannettim Merve vardır bu.
Ya Merve'nin burada ne işi var?
Allah kahretsin, ne bileyim.
Aha, yoğurt.
Hani?
Whole milk yoğurt.
Aha. Aha buldum.
Vallahi yoğurt.
Plain.
Oğlum bir şey soracağım. Ben geçen Türk marketinden aldım 8 dolardı. Saçma sapan. 8 dolar vermenin ne anlamı var?
Ya inşallah şekerli değildir ya.
Zannetmiyorum.
Ya ama normal yoğurt yazıyor.
Çünkü
TL de değil bak ha. Yoğurt falan değil. Turkish. You know.
yok ya, bayağı bildiğim beyaz yoğurt bu. Ama Greek yoğurt da olabilir ha. Yani.
Is that a small camera?
Yeah.
Oh my god, which camera? Or what's the brand?
This is DJI. DJI Pro Pocket 3 something. I don't remember the like whole name.
And it's the whole thing?
It has the microphone, like four microphones here, and you don't have to put the microphone on yourself.
Really?
So yeah.
That's nice. It's not like a small vlog camera.
Yeah, because I've been looking for one and I bought one on Amazon, but it sucks.
Yeah, it's just
So
yeah.
Why are you looking? Do you wanna?
yes, I could because I'm going on vacation.
Oh yeah?
So I want to record everything.
Oh,
Yeah, shoot something.
I took my phone last time and it wasn't.
good.
Okay, I will watch if you will shoot something.
Yeah.
<laughs>
<laughs> You wanna share in
Yeah, that's very, very
Yeah, this
YouTube?
cute.
is really cool.
Yeah.
Perfect.
Like yeah.
Yeah, I'll follow you.
<laughs> So nice.
And also this is like not heavy and you can shoot everything.
I know. I was in Puerto Rico 2 months ago, and I seen this guy with a very, it was tinier than that.
Yep.
But I didn't ask him what it was.
Yeah.
I went and bought one on Amazon, but I didn't like it.
<laughs>
And you can't hear, like, it's very like staticky.
This is, oh yeah.
Yeah. What's your YouTube?
I can write it.
Yeah.
But it's not English.
That's fine.
Yeah, it's in
That's our language.
No worries.
Turkish. I don't think that we can.
I follow a lot of makeup artists and stuff like that. So I
Yeah. I don't think that we can find like this.
oh,
Or okay, just I will follow you on Instagram. Then I will send you. Do you have Instagram?
I do.
Okay.
I don't really be on it, but let me see. Yeah, okay, that's a little better.
Yeah, I'm gonna change my name because like when you search it, you cannot find me.
Okay, where are you from?
Yeah, it's so hard to find. We are from Turkey.
Yeah.
Oh, really? Are you guys here visiting?
Yeah.
Or oh, you live?
No, we live here. We are students here.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, nice, nice.
Yes.
That's nice.
You can write your Instagram here.
Okay. Wait,
Do you know something about Turkey?
No, no.
Nope. <laughs> It's a half Europe, half Asia country.
Anything?
Oh, okay.
It's in the middle.
Okay.
<laughs>
How old are you guys?
I'm 26.
Oh, okay. Where are you studying at?
In Skokie.
Go. What are you doing over here?
Yeah.
<laughs> It's Skokie far.
<laughs> Yeah, it didn't start yet. Like it's gonna start next semester.
Oh, okay, okay.
Yeah.
Do you guys live around here?
Like I don't know how to explain.
Is it
We are living in the West. It's close to the downtown.
It's a near west side.
okay?
But it's really close to the downtown, like 5 minutes by car.
Oh, really?
Yeah.
Yeah.
Oh, that's nice.
Where do you live here?
I live in Berwyn.
Where from? From here?
Yeah, I'm Mexican American.
But you're looking Latino.
Yeah?
Yeah, I'm Latina.
Your vibe is like that.
Yeah, I'm a Latina.
Yeah, you
<laughs>
Yeah, I'm a Latina.
look like, yeah, I'm trying.
But I don't live far from here. Yeah.
Do you speak Spanish?
I
Oh, ¿cómo estás?
Yeah, ¿cómo estás?
yes.
<laughs>
Muy bien.
<laughs> Just I know that sentence, that's all.
Yeah. I feel like everybody knows that. ¿Cómo estás? Yeah.
¿Cómo estás?
¿Cómo estás? That's
Estoy
All right.
it.
bien, that's all.
Yeah. All right, girls.
<laughs> Yeah, nice to meet you too.
It was nice meeting you. Thank you.
Bye bye.
Biraz da ¿cómo estás mı?
<laughs> Uçuyor.
Bitti bizim İspanyolca.
İspanyolca mı cómo estás? <laughs>
Bu kadar. Ne cevap verse bilmem yani ama.
Yok, ben bir tık ilerisinde biliyoruz aslında.
İspanyolca bilmem
Muy bien, y tú?
¿Cómo estás? Estoy bien.
Ha, y tú, y tú da sen nasılsın?
Adios. Onu biliyorum aşkım.
Ha.
O senin bildiğin şeyler. Ben ¿cómo estás'tan başka bir şey bilmiyorum.
<laughs> Por favor.
Ha, por favor onun muydu?
<laughs> Tabii, por favor.
Por favor lütfen.
Lütfen demek, evet.
Adios.
Adios, bye bye.
Hola.
Hola. Zaten onu bilmiyorsan yani yaşama. <laughs>
Ayıp ediyorum. Ben bunu öğrendim.
Dur, ekmek fiyatlarına bakalım.
Budapeşte'deki Aldi'de
Bir de sarımsaklı ekmek vardı. Ben onu fırına atıyordum. Üf.
Sarımsaklı ekmek.
Mükemmel.
Ben videosu izliyorum, çok lezzetli görünüyor.
Mükemmel.
95 centmiş.
Ben böyle ekmek seviyorum ya.
Ha.
Bu Türk kanım benim ama bunlar bayat galiba.
Taş gibi lan.
Evet.
Lavaş niye var biliyor musun? Bunlar çok taco yiyor ya.
Ha.
Lavaş o yüzden çok var burada. Bu ne?
Vallahi garlic nut. Sarımsaklı ekmek.
Ha, ama bu şey için galiba çorbaya atıyor.
Ha.
Çorba yapıyoruz aslında.
Çalıştığım İtalyan restoranında bunlar vardı mesela.
Bu ne kadarmış?
3 dolar.
3 dolar. Güzel. Pahalı değil bence. Şu an 3 TL'ye ne alabilirsin koçum? <laughs> Ekmek bile 7 TL olmuş diye duydum ben.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bir tane ekmek 7 TL olmuş diye duydum. Emin değilim ama.
Abi bir insanın ekmek ya temel ihtiyaç ya. Neyse kulaklarım yapacağım. Geçenki videoyu izledim. Komünist, kapitalist her şeyi söylemiştim. Bugün yok. Bugün siyasi hiçbir şey yok. Bugün şeyimle takılacağız. Hayır, hayır.
Bugün siyaset yok. Başka ne göstersem ya?
Ya ben şu orta taraflarda daha çok abidik zibidik şeylerin olduğunu düşünüyorum.
O zaman oralara gidelim. Aktüel ürünlerine bakalım mı? Aktüel ürünlerine. Aha! Aha, tam da yerine geldik. Ulan var ya, benim lisede en çok sevdiğim şey neydi biliyor musun? Biz BİM'e gidiyorduk. Benim Oğuzhan diye bir çok yakın bir arkadaşım vardı.
Aa.
Biz her okul çıkışı ya da okula gitmeden BİM'e giderdik. Böyle meyve suyu falan almaya. Ve aktüel ürünlerine bakardık. Haftaya ne gelecekmiş falan onları takip ediyorduk ve saçma sapan. <laughs> Çok büyük bir...
Ama çok keyifli oluyor ya.
Oğuzhan'a da buradan selamlar. <laughs> Aynen.
Evet, bahsediyorsun.
Abi mükemmel bir olay.
Of, Beşo bunlar bir güzel kokuyor. Bir güzel kokuyor.
Bir açsana koklayalım. Bence güzel. Şunu da bir açar mısın?
Hayatta beğendim. Oh. Allah kahretsin. Yavrum ben Rosmos sevmiyorum ya. Git işine, bunlar güzel değil.
Ha, o yeşil aç bakalım.
Şeftali meftel yok. Aha amber.
Nasıl?
Anlamadım.
<laughs> Anlamaya çalışıyorum.
Anlamadım, hiçbir şey anlamadım şu an. Ya böyle kahve mahve yok mu hocam ya?
Bunu videolar severim.
Koka.
Bu da güzel.
Fena değil evet.
Bu güzel.
Kahve arıyordum ben aslında bakarsan.
6 dolar. Abi bu mumlar niye böyle pahalı ya? Bu mumun fiyatını kim belirliyor? <laughs> Her yerde pahalı.
Buradan Biden'a sesleniyorum.
Biden, bizi Biden. <laughs> Neyse. Neyse mi? <laughs> Ben şey diyorum ya.
Sen şu kelimeyi lügatına siler misin?
Bu ne?
Harry Potter 35 dolar.
Ne ama bu?
Tren.
Tren seti.
Bak ahtım var. Böyle Harry Potter odasına çevirmez ama ha benim de adım. Türkiye benim burada.
Sen dinle.
<laughs> Cumhurbaşkanı da. <laughs> Neyse söz veriyorum kendime. Bu videoyu da açıp izleyeceğim sonra. <laughs> Kendime söz veriyorum. Bir odayı Harry Potter odası yapacağım. Oğlum benim adım bile Muggle ya. 10 senedir öyle.
O ne? Peki.
Harry Potter izlemedin mi?
Biz izlemedik öyle şeyler.
Arkadaşlığımızı bir sorgulamam lazım.
Uçan kaçan şeyler bize ters bak.
<laughs> Uçan kaçan şeyler. Abi Harry Potter'da büyü yapmayı bilmeyenlere Muggle deniyordu. Ve ben de büyük bir Harry Potter hastasıyım. Bak bu dünya üzerinde hiç fanlığım olmamıştır hiçbir şeye. Ama bu Harry Potter ayrı. Bilmiyorum, çok seviyorum. Geçen de açtım ilk bölümünü tekrar izledim. Belki 105. kez izliyorum. Hala izliyorum. Yine izliyorum, yine izliyorum. Seviyorum bak. Çocukluğuma gidiyorum ya, o belki şey oluyor. Aynen. Psikologlar yazsın.
Ben hala çocuk olduğum için izlememe 2 yıl var desem.
Bu ne? Kilim mi bu? Baya güzel bir şey ya. Acaba el yapımı mı? Zannetmiyorum ama el yapımı olacağını.
Bana çok öyle bir vibe verdi.
Evet, el yapımı gibi duruyor. Bunu kızartmamız yok mu?
Şöminede.
He. Yapak mı öyle bir çılgınlık? Oğlum biz kraliyet ailesi miyiz lan?
Ya bak sene şimdi 2008 falan, o zamanlar belli bir yaştayım. Ya yalvarıyorum diyorum bak bizim şömineyi bir atalım anne marshmallow olur diyor. Annem diyor ki bak kızım sonra yapacağız onu. Anne diyorum bak ne olursun bak. Elim ayağım titriyor diyorum. Şu at şu şömineyi diyorum aç diyorum. Orada da babam şarap falan koyuyor. Şarap içmeye 5 yaşında falan başladım. O zamanlar küçüğüm tabii.
Geldiğimiz yere geri döndük. Geldikleri gibi giderler.
Ya bak şu götten bu götten.
Ha?
Şu götten çikolata çok. Herkesin bir Almancı kuzeni vardı. Benim hiç yoktu. Herkese şu götten geliyordu.
Ama şirketten
Bana hiç şu götten gelmedi Allah kahretsin. <laughs> İğrenç espri.
Oğlum ben bu bir şey söyleyeceğim.
Ahlaksız espri seviyelerinde.
Bu götteni ben hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum.
Sen ciddi misin?
Vallahi.
Oğlum çok popüler bir Almanya çikolatası ya.
Allah Allah.
Tabii.
Fiyatı da 1.59.
Çok ucuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bedava.
Yıllarca bize böyle 1 dolarlık çikolataları getirip <laughs> bizi kandırdılar.
Harbiden bu hava falan attılar yani.
Bütün bu Almancılara sesleniyorum. Bütün Almanya beni dinlesin.
Oo ben <laughs> Almanya'ya mı geldim?
<laughs> Cumhurbaşkanı Merkel. <laughs>
Aa, ton balığı alacağım başıma.
Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm hızıyla market fiyatlarına devam ediyoruz. 77 sent. Şöyle görebilirsiniz 77 sente tuna balığı. Şöyle bir konserve. Güzelmiş. Bu güzel. Fiyatı da iyi bunun. Böyle bir şey alınabilir. Aslında bilmiyorum ya. Emin değilim. 77 sent bana hiç güven vermedi yani. Balık ya bir de sonra zehirlenmeyek. Oğlum zehirlenirsek var ya.
Ay Allah korusun ya.
Deterjanlar çok pahalı. Yani ben Budapeşte 2017'de taşındım. O zaman da pahalıydı. Deterjanlar hep pahalıydı bizim ülkede. Böyle bir deterjan var. Tide ismi. Ve burada çok var bundan. Yani bu bayağı bilinen bir marka. Bizim Persil gibi falan. Ondan sonra 4 dolarmış. Boyu da şöyle bir şey. Çok büyük değil ama çok küçük de değil. Yani böyle bir ay falan idare eder gibi geliyor bana. Haftada bir kere yıkasam o bir aydan fazla idare eder. Haftada bir kere yıkasam. Güzel. Bunun fiyatı iyi. Aha. Bir şey söyleyeceğim. Tuvalet kağıdı fiyatı göstermem yok mu? Bu tuvalet kağıdı. Bakayım burası da yırtıkken şöyle kalitesinde. <laughs> Bak. Güzel. İdare eder.
Kaçtı bu ya?
Ha?
2, 4, 6,
Üstünde yazıyordur.
18.
24'lü. 24 rolls. 18.
Hayır. Yanlış. <laughs> Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Burada da ucuz değil ha. Nasıl olabilir oğlum bu?
Ya ben burayı zaten çok ucuz bulmadım Beşe bu arada. Sen?
Aldi mi?
Evet.
Petes'e göre ucuz bence.
Tuvalet kağıdı ne kadar ya? Orada da mı pahalı? Çünkü 20 dolar çok büyük bir para. Tuvalet kağıdı.
Ama 24'lü. Bak 12'li var. 8 dolar. Bundan iki paket alsam 24 tane ediyor zaten.
Ama
16 dolara geliyor.
bu daha iyi o zaman.
Yani mantık olarak bunu almak daha mantıklı.
Bunun şey mi?
Bu 12'li ama bu yırtık olmadığı için kalitesine bakamıyoruz.
İşte bu Amerikalılar da saftirik olduğu için direkt şu büyüğü alıp gidiyorlar muhtemelen. Matematik hesaplama işlemi yok bunlarda. Ulan hepsini toplasam bir adam etmez.
<laughs> Ayaküstü Amerikalılara da salladık. <laughs> Bu elimde görmüş olduğunuz <laughs> şey, teknelere binerler ya, büyük teknelere.
Ya
Sen tabii Ankaralı olduğun için nereden bileceksin tekne ne?
ha tekne şu su üstünde duran.
<laughs> Suyun ne olduğunu biliyor musun?
Bak ben o kadar linçlenmedim artık.
<laughs> Deniz diye bir şey var. Hiç haberin var mı bundan? <laughs> Ankara'da deniz var diyorlar.
Ya su birikintisi de biz görmüyoruz ama.
Ne diyorsun bu konu? Konserve fasulye. 72 sent. 72 sent. Black fasulye. 71 sent. Oğlum niye bunun beyazı 72'de siyahı 71 sent?
Ya bak şimdi. Bak şimdi Amerika'dayız, beni bulacağım.
<laughs> Yine siyasete girdik bir yerde. <laughs>
Fasulyeden de girmez.
Yalnız o çok epik bir an ha. Bunu bence biraz sorgulayalım. Şu an kafama takıldı o benim.
Gerçekten çok tuhaf değil mi?
Fasulye fasulyedir abicim yani. Beyaz siyah eşit olmalı bence.
Bir de neden yani 1 sent? Neden bununla oynuyorsunuz? Neden insanların gururuyla oynuyorsunuz?
Ay gerçekten bu arada.
1 sent için. Ne farkı olabilir?
Ya bir sent de şimdi ne kadar yapıyor? 18 kuruş mu yapıyor? 19 kuruş yapıyor.
Öyle mi?
19 kuruş da şimdi.
Doğru. 19 kuruş.
20 kuruş 5 yok. 3 dolar.
Gençliğim.
3 dolar.
Anam, çocukluğum. İçer miydin Capri Sun çocukken?
Ben bu döneme yetişmedim.
Hadi be. Üf.
Benim önceki neslin şeyi.
Bir şey söyleyeceğim. Mide spazmı garanti. <laughs> Bunu içiyorsun, üstüne bir tane tost yiyorsun okula gitmeden. Bütün gün miden ağrıyor. <laughs> Sen böyle bir dönem yaşamadın mı? Allah Allah. Kötü olmuş. <laughs> Bir bakayım. Kaç tane var bunun içinde? Şurada yazar. Yazmıyor. <laughs> 3 dolar. Yani muhtemelen içinde bir 6-7 tane vardır diye düşünüyorum ya. Bilenler yorumlara yazsın. Şöyle bir su. Kaç tane varmış bunda? 24'lü su. Bu da 3.29 dolar. Şöyle bir 24'lü suyu niye karpuz gibi vuruyorsam suyu <laughs> 3,5 dolara alabiliyorsunuz. Bu ne, fasulye mi bu? Bu ne?
Oğlum cidden taze fasulye yok değil ya bu.
Bu ne?
French beans fasulye diyor.
Fasulye diyor.
Fransa fasulyesi.
Ha, Fransızmış. Dur biraz Fransızca konuşayım. <laughs> Je t'aime. <laughs> Oğlum kendine bir şey söyleyeceğim. Kendine bonjour <laughs> bilmiyor musun oğlum? Kendini Amerika'da yalnız hissetmesin koçum.
Bu arada fiyatları gösteriyor musun sen?
Gösteriyorum. Avokadonun fiyatına bakalım. Organik avokados.
Ama 79 cent diyor.
Dörtlü 2.70. Bir şey söyleyeceğim. Dörtlüsü de iyi bu arada. 2.70.
Dörtlü derken 4 tane mi var sadece?
Ha. Değil mi? Bak.
Yani ben bunu da açmadım. Şimdi 80 80 25 32.
Ha.
O daha. Ha. Kabak yemeği. Ya bu çok pahalı abicim, iki tanesi 6 dolar nedir ya?
Kabak çünkü çok bulunmuyor. <laughs> Bunu nereden öğrendin diye sormam, bilmiyorum. <laughs> Salladım. Bence çok güzel bir video oldu ve zaten şu anda 41 dakikadır recording yapıyorum. O yüzden bence videoyu burada kapatabiliriz.
Recording yapıyorum. Recording yapıyorum diye kız bana göre. Acaba kız Türk mü lan? Olma ihtimali ne? Çocuk da Türkiye benziyor ha. Oğlum bu Türk Nike lan ayağındaki.
Çocukların tipleri gerçekten benziyor bu.
Bayağı Türk gibiler yani. Neyse. Neyse ne. Çiçek gel videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Öyle mi yapıyoruz?